Merhabalar. Bugün e, beyin sinir cerrahisi alanında bilgilendirme konuşmalarından bir diğer konu bel fıtığı e, konu tedavisi konusunda ülkemizde ve dünyada neler yapılıyor? Güncel konular üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Bel fıtığı hastalığı e, yıllardır bilinmekte. Ancak bin dokuz yüz otuzlu yıllarda e, bu hastalığın özellikle omurgalar arasında bulunan kıkırdakların e, bir şekilde insanoğlunun kullanımına bağlı fıtıkları yırtılmasına biz bel fıtığı diyoruz. Bel fıtığının e, hafif, orta, büyük diye üç tipi ayrılır. Bunların büyük olanlarda sinirlere baskı yaptığından e, hastalar bel ağrısı, bacak ağrısı nedeniyle e, değişik tedavi şekillerine maruz kalmaktalar. Tarihçesine baktığımızda bel fıtığının bin dokuz yüz otuzlu yıllarda ilk beyin bel fıtığı ameliyatları yapılmış. Daha sonra bin dokuz yüz altmışlı yıllarda e, teknolojinin geliştikçe yeni teknikler, bin dokuz yüz seksende, doksanda, iki bin yıllarda birçok ameliyat teknikleri kullanıma girmekte. Şimdi biraz daha geriye gittiğimizde e, bu teknoloji olmadığı zaman insanlar bel fıtığından nasıl muzdarip oluyordu, nasıl tedavi oluyordu? Elbette o yılların e, teknolojilerine göre belde traksiyon dediğimiz mekanik çekmeler, bazen günümüzde de bel traksiyonu dediğim fizik tedavi ünitelerinde uygulanan yöntemler, omurgayı çekme. Bunlar günümüzde de hala ülkemizde ve birçok gelişmemiş ülkelerde başvurulan, örneğin yüksek teknoloji dediğimiz cihazların bel fıtığının hangi evresinde olduğunu gösterdiğim tespit edilmeden işte beli ağrıyona bir belini çekelim, traksiyon uygulayalım. Böyle tedavi uygulanan hastaları zamanımızda da değişik hastalarda uygulandığını görüyoruz. Peki bu bel traksiyon yöntemi ne kadar e, etkilidir, ne kadar yeri vardır? Bunu deneyimli, bu konuda e, özellikle tıbbi insanların e, yapmasında bilerek yaptıkları için bir de hastane şartlarında bunlar elbette beyin cerrahlarına bu vakaları göstererekten bunları yapıyorlar. Ancak Öyle olgular görüyoruz ki e, bazen sosyal medyada, basın haberlerinde, e, televizyonlarda görüyoruz. Çok yanlış uygulamaları maalesef görüyoruz. Bunlar bu hastalarda <clears throat> uygulanan e, paramedikal konular diyelim, yani tıbbi konular olmayıp. Mesela bir diğer e, bu, bu bel çekmelerinin ne sakıncaları var diye soru sorduğumuzda, şimdi buradaki yırtılan e, baskının, yırtılan kıkırdağın sinirlere olan baskının derecesini bilmediğimiz için kapalı bir insanın böyle yatırdığımızda ona bir traksiyon hareketi, bir çekme hareketi bilmeyerek yapılırsa, ağır bir yük verirse insanda e, o, o e, bireyde çok ağır sekeller ki zaman zaman biz de meslek hayatımızda karşılaştık. Yürüyerek gelen bir insanın aniden felç olduğunu, sinir sisteminin özellikle görevlerini kaybettiğini, sinir defisitlerinin ortaya çıktığını müşahede ettik. Ve bunları da kolay kolay düzeltmesi de çok zor oluyor. Yani e, bu tıbbi e, kötü tıbbi uygulamaların düzeltilmesi de oldukça zor oluyor yani. Bunların geri dönüşümü de pek mümkün olmuyor. Bir diğer e, bahsedeceğim konulardan bir tanesi hacamatlar yapılıyor. Tabii bunlar da fibromiyalji dediğimiz e, bazı kas hastalıklarında e, yıllardan beri çok bilinen, uygulanan lokal uygulamalar. Ama bel fıtığında ne kadar yeri var diye bir soru sorulduğu zaman biz genellikle ameliyat hocaları olaraktan, ameliyatçılar olaraktan bunlara pek e, bilimsel gözle bakmayız. Bunlar e, tamamen deriz ampirik tedaviler. Yani sonuçları belli olmayan, bilinmeyen tedavi şekilleri. Bir diğer duyuyoruz, görüyoruz. Mesela biyoenerji ver, e, bele uygulanan değişik e, sinirleri uyarmak için yapılan yöntemleri maalesef müşahede ediyoruz. İnsanlar genellikle bel ameliyatından korktuklarını, bel ameliyatından sakat kaldıklarını düşünerekten e, çevresinde ve değişik e, haberlerde müşahede ettiklerinden, ameliyat tekniklerinden korktuklarından daha e, palyatif yöntemler dediğimiz, yani fizik tedavinin alanına giren ve diğer e, branşların da uyguladığı ozon tedavisi, lokal iğne enjeksiyon tedavileri, e, son zamanlarda duyuyoruz, e, bazı meslektaşlarımız uyguladığı nokta atışları tedavileri. Bunlar hep e, daha palyatif tedaviler olarak görüyorum. Yine e, zaman zaman duyuyoruz bazı yörelerde ülkemizde sülük uygulamaları. Yine bel ağrılar, bacak ağrıları olan, bel fıtığı olanlara bu e, fıtıkların ağrılarının geçirebilmek için bu tedavinin uygulandığını müşahede ediyoruz. Şimdi burada esas vurgulamaya çalıştığım konuların başında öncelikle günümüz teknoloji çağı. Teknoloji o kadar inanılmaz ilerlemeler gösteriyor ki öncelikle e, tıbbi ilgi alanı olan meslektaşlarımızın bu ağrı, bel ağrısı, bacak ağrısı, ayağındaki güç kaybı, ayağındaki duyu kaybı nedir? Bunun bir doğru tanımlamasını yap, doğru tanısını koymak gerekiyor. Bunun için de güzel bir e, hastanın nörolojik muayenesi, bunu yapan hekim hastaya e, bir uygun nörolojik muayene yaparaktan günümüzün teknoloji cihazlarıyla bunu e, bu fıtık mı yoksa omurganın başka hastalıkları mı, biraz önce söylediğim kas hastalıkları mı, romatizmal hastalıklar mı, iltihabi hastalıklar mı, tümörel hastalıklar mı, kanser hastalıkları mı, bunları ayırt etmek gerekiyor. Ondan sonra tedaviye, tedavide hangi modaliteyi, hangi tekniği uygulayacağımıza karar vermek lazım. Sonuçta bel fıtığında pek çok spekülasyonların yapıldığı e, tedavide maalesef e, uygulamaları müşahede ediyoruz. Burada tekrar ediyorum, e, doğru hastaya doğru teknik, doğru teşhis koyaraktan hastanın şikayetlerini geçirmek temel amaç olmalı. Böylece e, kötü uygulamalardan, geriye dönüşümsüz uygulamalar dediğim biraz önce iyileştiremediğimiz e, safhalara gelmeden e, hangi hastalık olduğunu uygun bir hekime giderekten e, nörolojik branşlardaki e, hangi tekniğin daha e, sonuçlarının altın standart dediğimiz, yani bu insanların tekrar işine gücüne tekrar nasıl döner en kısa zamanda, bunun e, artıları eksileri konuşularaktan tedavi planlanmalıdır. Maalesef vurgulamaya çalıştığım ana tema buradaki konu ülkemizde gördüğümüz e, hastaların e, özellikle Bel fıtığından ameliyatsız nasıl e, kurtulabilirim? Elbette bu temel amaç olmalı. Yani koruyucu hekimliğin amacı da bu. Ama bazen maalesef bazen tüm bel ağrıyanların yüzde doksan sekizine, yüzde doksan dokuzuna hiçbir tedavi yapmadan da bir müddet e, tıbbi tedavi yöntemleri iyileştiklerini müşahede ediyoruz. Ama e, hiç sonuçları belli olmayan, amacı belli olmayan tekniklerden uzak durmak lazım. Herkese sağlıklı günler diliyorum.